Kıymetli basın mensupları, kıymetli yol arkadaşlarım, Deva Partisi'nin basın toplantısına hoş geldiniz. Bugün e, partimizin bir buçuk ay sürecek olan tanıtım kampanyasını bilgilendirmek için toplandık. Mavi yeleklerimizle sahaya çıkıyoruz. Kazanan Türkiye olsun, kazanan Bursa olsun, oylar DEVA olsun diyoruz. Türkiye tarihinde bir ilkin altına imza atıyoruz. Deva Partisi olarak seçimlerden sonra neler yapacağını somut ve kapsamlı bir şekilde ortaya koyarak seçimlere hazırlanan ilk parti olmanın gururunu yaşıyoruz. Hepinizin bildiği gibi Sayın Genel Başkanımızın liderliğinde bugüne kadar on yedi tane eylem planını açıklamış bulunuyoruz. Eylem planlarımızın sayısı çok yakında yirmi ikiye tamamlanacak. Bu özgüvenle bugün Deva Partisi'nin yeni kampanyasını başlatıyoruz. Kampanyamızın adı Kazanan Türkiye Olsun, Oylar Deva Olsun. Bizler kampanya dönemi boyunca her gün mavi yeleklerimizle Bursa sokaklarında olacağız. Türkiye'nin mutlu çalışanların, mutlu emeklilerin, mutlu gençlerin, mutlu kadınların ülkesi yapmak için çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Seçimleri yediden yetmişe, doğudan batıya, kuzeyden güneye tüm Türkiye'nin kazanacağına inanıyoruz. Herkesi kampanyamıza güç vermeye davet ediyoruz. Ekonomik krizin altı ayda çözülmesi, enflasyonun iki yılda tek haneye indirilmesi, mutlak yoksulluğun son bulması için oylar DEVA olsun diyoruz. Yargının bağımsız olması, yolsuzlukların üstüne gidilmesi, görevinden haksız yere ihraç edilenlerin hakkına ve itibarına kavuşması için oylar DEVA olsun diyoruz. İnternetin gençlere ücretsiz verilmesi ve mülakat sisteminin kaldırılması için oylar DEVA olsun diyoruz. Sınır güvenliğimizin sağlanması için oylar DEVA olsun diyoruz. E Y T sorununun çözülmesi, yaşlı bakım sigortasının hayata geçmesi için oylar DEVA olsun diyoruz. İhtiyacı olan vatandaşlarımıza asgari gelir desteğinin sağlanması, çocukların eğitim ve sağlık harcamaları için verilen sosyal yardımların arttırılması için oylar DEVA olsun diyoruz. Engelli aylıklarının yükseltilmesi, engelli vatandaşlarımıza kamuda ayrılan kontenjanların doldurulması ve mesleki eğitimlerin verilmesi için oylar DEVA olsun diyoruz. Çiftçinin borcunun en az iki yıl faizsiz ertelenmesi, gübre ve yem parasının yarısının devlet tarafından karşılanması, çiftçiye ucuz elektrik verilmesi ve tüm sulama yatırımlarının ülke çapında bitirilmesi için oylar deva olsun diyoruz. Kazanan Türkiye olsun diyoruz. Kazanan Bursa olsun diyoruz. Kampanyamız şehrimize ve ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Sorularınızı yanıtlamak için bir ara tanımlamış olalım. Sonra da kadına şiddetle ilgili olan basın açıklamasını yaparız.
Öncelikle hoş geldiniz. Bugün yirmi beş Kasım Kadına, Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü. <clears throat> Biz Deva Partisi olarak kadına yönelik şiddeti Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri olarak görüyoruz. Bu şiddet her gün can almaya devam ediyor. Oysa biz tek bir can bile feda edilemez diyoruz. Kadına yönelik şiddeti, kadın ölümlerini açıklamalarında kanıksamış, ifadelerinde sadece sayı ve oranlara hapseden, hafifleten sorumlu tarafların davranışlarını asla kabul etmiyoruz. Kadına yönelik, e, Türkiye'nin devası olmak üzere yola çıkmış olan bizler, kadınların devası olmaya da kararlıyız. Şiddetin çocuğa, kadına, erkeğe veya herhangi bir canlıya uygulanmasını asla kabul etmiyoruz. Bu şiddet sarmalından ülkemizi kurtaracağız, kararlıyız. Kadına yönelik şiddet öncelikle bir zihniyet sorunudur. Toplumsal ve kültürel bir sorun. Kadını erkekten değersiz ve aşağı gören bir yaklaşımın ürünüdür. Ve biliyoruz ki kadına yönelik şiddet münferit bir olay değildir. Şiddet sadece kadınların değil, çocukların ve hatta şiddeti bizzat uygulayanların hayatlarını mahvediyor. Toplumu içten içe çürütüyor. Bütün kadınları tehdit eden, evde, sokakta, iş yerinde ve hatta dijital mecrada kadınlara musallat olan şiddet karşımıza aşağılama, darp, hakaret, küfür, hatta ısrarlı takip olarak çıkıyor. Hayalleri, umutları solduruyor. Biz Deva Partisi olarak şiddetin her türünün karşısında kadınların yanında olacağız. Kadına yönelik her türlü şiddetle aynı kararlılıkla mücadele edeceğiz. Kadınların bireysel, sosyal, ekonomik ve siyasi anlamda güçlenmeleri için parti programımızda, politika metinlerimiz ve eylem planlarımızda açıkladığımız bütün kararları ivedilikle gerçekleştireceğiz. Kadınları destekleyecek, güçlendirecek zihniyetin eşitlikçi, adil bir yapıya evrilmesi için mücadele vermeye devam edeceğiz. Biz şiddetin kadınların özgüvenini, öz saygısını, yaşam enerjisini yok etmesine müsaade etmeyeceğiz. Biz şiddetin kadınların sağlığını bozmasına, sakatlanmasına, iyi halini ortadan kaldırmasına ve hatta hayatlarını söndürmesine izin vermeyeceğiz.
Biz şiddetin temel kaynağını ahlaka, kadın bedenine indirgeyen anlayışla mücadele edeceğiz. Art niyetli taraflarca kullanılmasının önüne geçeceğiz. İstanbul Sözleşmesi başta olmak üzere kadınları şiddetten etkili bir biçimde korumaya amaçlayan tüm uluslararası anlaşmalar ve yasal düzenlemelerin vicdani sorumlulukla uygulanmasının takipçisi olacağız. Bir taraftan cezaların caydırıcı olmasını sağlarken diğer taraftan toplumun eğitilmesi ve sorunun iyileşmesi için gereken tüm adımları kesin bir kararlılıkla atacağız. Söz veriyoruz. Biz Deva Partisi olarak kadınların güvende olduğu, mutlu olduğu, üretken ve başarılı olduğu ve geleceğe umutla baktığı bir Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. Ve bu hayali ülkemizdeki tüm kadınlarla birlikte gerçekleştireceğiz. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.